Şimdi bugün ciddi bir konuşmamız vardır. Vücut nasıl e, yapılır, fitness nasıl yapılır eğer bel problemler, fıtık problemi, fibromiyaljiya problemi, yani e, ya o kas, o tarz kas problemleri varsa. Şimdi birçok insanlar kötü postürden, teknolojiden dolayı birçok insanların postürü çok kötüdür. Ve maalesef belleri çok kolay sakatlanıyor. Ve ben birkaç hareket size diyeceğim. Bu hareketlerden uzak durunuz. Bel probleminiz varsa. Ee, öncelikle gelelim buraya. Şimdi öncelikle squat'tan, burası squat, squat'tan uzak duruyoruz. Alternatif söyleyeceğim size. Alternatif söyleyeceğim. Bu hareket ters mekik, şu böyle yapan çok fena bele vurur. Bundan uzak durun. Mekikten, full mekikten uzak durun. Yani tam aşağı inmeyin. Mekik yapacağınızda sadece burası yeter mesela. Böyle çok hafif. Direkt direkt buracıyı çalıştırıyor. Çok aşağı indiğinde de böyle yapan direkt bele vuruyor. O yüzden sadece burayı hisset, tamamdır. Bu hareketten uzak durun. T-bar row'dan uzak durun. Ee, bir saniye. Yes. Şimdi um, neredeydik? Evet. Kısacası T-bar row da var orada. Bundan da uzak duralım. Bu hareketten de uzak duralım. Çok ciddi bir bel problem varsa leg press'ten de uzak duracağız. Aa, ama siz şimdi diyeceksiniz, e ne kaldı be hoca? Tamam. Sırt için bunu yapabilirsiniz. Tamam mı? Kürek yerine, dumbbell row yerine. Ee, T-bar için bunu yaparsınız. Sırt çünkü destek vardır burada. Bu şekilde hiç böyle vurmuyor. Bacak geliştirmek için leg extension, leg curl. Şimdi göstereyim nasıl squat yapılabilir ciddi bir problemi varsa.
Şimdi alıyorum son için böyle. Şimdi böyle. Tamam. Şu şekilde ve böyle. Ve gördüğün gibi, tamam mı? Gördüğün gibi e, belim destek alıyor. Hiç bele vurmuyor. Dizlerine dikkat edeceksin. Bu dizler ayakları geçmesin. Parmak uçlarını geçmesin de dizlere de vurmasın. Şu şekilde. Isınma çok önemli. Çünkü kaslar tutuk olunca, sıcak olunca vücut daha çok esnek olur. Kan pompalanır. O yüzden on beş dakikalık yürüyüş bandında sırf vücut ısınsın diye çok etkili olur. Ve zaten vücut endorfin de başlar yapsın. Onlar da ağrı kesicidir zaten. Yani böyle. Yani ben o kadar çok ciddi bir bel problem oldu. Kaç defa o kadar çok bazen bunalıma girdi. İstedim yani bir tabancayı alayım da puf, beynimi bile dağıtayım. O kadar çok canımı sıktı bu acılar macılar. Ve bir tek yapabildiğim spor budur. Çünkü bir tek spor, bir tek spor budur ki sakatlık varsa başka yeri çalıştırabilin. Yani alet ve hareket o kadar çok ki yani illaki değil ki o, o, o yeri çalışarsın. Mesela gitsem mesela boks antrenmanına ya başka tarz antrenmanına her zaman vuracağım, şey edeceğim. Her zaman o aynı, aynı problem yerleri e, zarar vereceğim. O yüzden bu sporda çok çok um, iyidir ki problemleri problemlerin etrafında dolaşabiliriz. Evet. Um, galiba bu kadardır. Başka bir şeyler de vardı galiba anlatacağım ama evet, bir de arka bacak esnek olursa, ne kadar esnek yaparsa esneme hareketler arka bacak için o kadar daha çok da iyi olur bele, bel için. O yüzden bacakları biraz esnek tutmaya çalış. Ve kesinlikle unutmayınız, eğilme hareketlerden uzak durunuz. Elinizden geldiği kadar ayakta çalıştığında ara, yani mesela curl yaparsan ara belden çalmayasınız. Hatta oturarak yaparsanız bisepsi mesela örneğin daha etkili olacak. Plank hareketler de çok iyi gelir çünkü olduğu koru güçlendirir beli, kalçayı. Ee, evet. Yani bu kadar. Diyeceklerim bu. Kolay gelsin.